Değerli öğrencilerim <laughs> selamlar, merhabalar. Evet, fonksiyonların nihayet son testlerine geliyorsun. Nihayet son testlerine geliyorsun. Gittikçe de kalibre biraz yukarı yukarı gidiyor mu? Gidiyor değil mi? Ama bunlar arkadaşlar sınav tarzı sorular dedik. Burada daha farklı sorular biraz dedik. Bu testler biraz yoracak dedik. Diğer testlere göre bir 10 dakika 15 dakika fazla zaman ayıracaksın dedik. Evet, 23. testimizdeyiz arkadaşlar. 23. testimizde güncellenen iki tane sorumuz var. Onları çekiyorum. Sonra diğerleriyle birleştirip sana yolluyorum. Sen de güzel bir şekilde çözüyorsun. Hadi devam. Birinci sorumuzda diyor ki Berkant oynadığı bir bilgisayar oyununda farklı günlerde kazandığı kare şeklindeki oyun alanlarını eşit uzunlukta çitlerle çevirmektedir diyor. Şimdi tanımı yaparken pozitif tam sayılardan tam sayılara tanımlanmış. Fx fonksiyonu x günde kullandığı toplam çit sayısı demiş. F5 eksi F2'yi sormuş. Şimdi arkadaşlar şeklin üstünden de gidebilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi birinci gün ne yapmış? Bakın ben çizerek anlatayım size. Belli bir kuralı yakaladıktan sonra işi bitirirsiniz. Ya da çizerek de yapabilirsiniz tabii. Bak birinci gün 1, 2, 3, 4 tane çit kullandı. İkinci gün buna ne yapıyor? Şunları ekliyor. Bak ekliyorum kırmızıyla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 4'ün üstüne 6 tane daha koydu. Üçüncü gün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane daha ekledi. Üçüncü gün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ekledi. Bitti bak, kuralı gördün mü? Şimdi bak bu birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün. Şimdi beşinci gün ne yapacak? Beşinci gün o, kaç taneydi? 10 taneydi. 12 ekleyecek. Altıncı gün 14 tane ekleyecek. Tamam mı bak? Yani bir fazlasının iki katı. Bak beşinci gün bir fazlasını aldım. Şöyle kalemi değiştireyim. Bir fazlasını aldım 5, bir fazlasını aldım 6, iki katını aldım 12. Altıncı gün bir fazlasını aldım 7, iki katını aldım. Böyle gidiyor. Şimdi bizden F5 istemiş. Şimdi F5'i zaten kısa bir şey sorduysa kolay. Şimdi F5 ne demek? İlk 5 güne kadar kullandığı toplam çit sayısı. Yani 12, Artı 10 artı 8 artı 6 artı 4. Bu F12, F5. İlk 5 günde kullandığı toplam çit sayısı. Eksi F2 diyor. F2 de ilk 2 günde kullandığı ne? 4 ile 6. Hiç toplamadan bunların farklarını istiyor. Çıkarınca şurası, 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 şurası birbirlerini ne yapacak? Götürecek. Şuradan 22, 8'e topladım. Evet, birinci sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci sorumuz arkadaşlar. Dikkat edelim, güzel bir soru. Böyle sorular gelir karşınıza, tamam mı? Grafik bilgisini iyi kullan. Ötelemeler, dönüşümler bu sene sınavda kesin gelecek ona göre. Şimdi fx fonksiyonun grafiğini vermiş bize. Şimdi demiş ki 2 eksi f eksi x artı f3x artı 8 denkleminin çözüm kümesi nedir? Şimdi bak, burada grafikler doğrusal olduğu için parçalı fonksiyon olarak fx'i yazıp bunları tek tek bulup eşitleyip yaparsın ama birkaç gün sürer sorunun çözümü. O yüzden bu soruyu çözerken hepsinin grafiklerini bulacağız. Şimdi önce f eksi x'in grafiğini küçükçe şurada bir çizeyim. Şöyle koordinat sistemini alayım. F eksi x'i çiziyorum. İçeriye eksi x yapınca ne yapıyordu? Sağdaki grafik sola, soldaki grafik nereye geliyordu? Sağa. Yani eksiler artı, artılar eksi gibi davranıyor. Yani şu 6 şöyle olacak. Şurada bir değişiklik yok. Şu 6 eksi 6'ya dönüştü. Eksi 4 de 4'e dönüştü. Şöyle gitti grafiğim. Şimdi bunu bir de neyle çarptırmış? Eksiyle çarptırmış dışarıdan. Dışarıdan eksiyle çarpınca nereye göre simetri alınıyordu? X eksenine. Aşağıdaki yukarı, yukarıdaki de nereye inecek? Aşağıya. Onu da çizelim. Bunun grafiği ne oldu şimdi? Şöyle, şöyle bir şey oldu. Şurası eksi 6, şurası 4. Tamam mı? Şurası da neye yükseldi? 8. Bir de ne yapmış? Buna 2 eklemiş. Buna 2 eklediğin zaman bu grafiği tutup 2 birim nereye kaldırtıyor bana? Yukarı. 2 birim yukarı kaldırtınca şu 8 olan yer nereden geçecek? Ondan artık şeylerim değişti ama. X eksenini kestiği noktalar değişti. Bulabilir miyim? Bulurum. Ne yardımıyla bulabilirim bunu? Eğim. Yani sonuçta bunları yukarı kaldırınca şu eğim değişmedi. Bunun eğimi karşı bölü komşudan nedir? 4 bölü 3'tür veya 8 bölü 6, sadeleştirim 4 bölü 3. Şunun şuna oranında 4 bölü 3 olması lazım ama lazım olursa bulacağım. Yani şu anda ama bulabileceğimizi bil eğim yardımıyla. Şimdi bu neyin grafiği? Şu sol taraftakinin grafiği. Şurası kaç? Eksi 6. Şurası kaç? 4. Hadi şimdi bu sağ taraftakinin grafiğini çizelim. F3x. Şimdi içeriye yaptığımız işlem ters işlem oluyordu, hatırla. İçeriği 3 ile çarptıysa köklerim 3'e ne yapılacak? Bölünecek. Tamam mı? O zaman bu fonksiyonun köklerini 3'e bölüyorum şimdi. Onun da grafiğini çizelim. Grafiğini çizelim. Şimdi şuradaki eksi 4 köküm Eksi 4 bölü 3'e dönüşecek. 6 köküm 2'ye dönüşecek ama şuradaki 8'de bir değişiklik, eksi 8'de bir değişiklik yok. Eksi 8. Sonra bunu tutup buna 8 eklemiş. Çat, bunu 8 birim nereye kaldırır o zaman grafik? Yukarı kaldırır. Yani grafiğim şu eksi 8 tam 8 birim yukarı kalkınca şöyle olacak. Bak köklerde bir değişiklik olmuştu ama kök mök kalmadı artık. İşte bu fonksiyonla bu fonksiyonun eşitlediyse ikisinin kesişim noktasını soruyor. Yani kaç tane olduğunu soruyor. O zaman ben şunun grafiğini de buraya çiziyorum. Şöyle bir grafik bak. Bunlar kaç yerde kesiştiler grafikler? İki yerde. Çözüm kümem o zaman iki elemanlı olmuş oldu. İkinci sorumuzun cevabı Ceyhan. Dikkat et. Tamam mı? Evet, şimdi üçüncü sorumuz çok önemli bir soru, güzel bir soru. Dikkat et. Mantığını iyi kavra sorunun. Aşağıdaki şekilde içerisinde 16 ton benzin bulunan bir tankeri benzin istasyonuna benzin aktarırken tankerde kalan benzin miktarını gösteren bir gösterge verilmiştir diyor. Bir kere tankerde 16 ton benzin var. Göstergeyi incelemem lazım. Göstergede her iki tam sayı arası 4'e bölünmüş mü? Evet. O zaman 4, 8, 12, 16. Yani 16 dilim var göstergede. Bak göstergede 16 dilim var. O zaman 1 ton bir dilime denk geliyor. Yani 1 ton benzin boşaldığında bir dilim aşağı inecek. Bu mantıkları iyi kavraman lazım şimdi. Şimdi devam edelim şimdi. Tankerde benzinin tamamı sabit hızla 32 dakikada. Ne kadar benzin var? 16 ton benzin var. 32 dakikada boşalıyormuş. O zaman 1 ton benzin kaç dakikada boşalıyor? 2 dakikada boşalıyor. O zaman 1 ton, bak üçü arasında bağlantı kur şimdi. 1 ton, bak 1 ton bir dilimdi değil mi? O zaman bir dilim aşağı düşebilmesi için şeyin, 1 ton aşağı düşebilmesi için kaç dakika geçmesi lazım? 2 dakika. Yani her 2 dakikada bir dilim aşağı düşecek. Her 2 dakikada bir dilim aşağı düşecek. Mantık bu. Şimdi o zaman soruya bakalım artık. Fonksiyonlarını nasıl tanımlamış? Demiş ki fx gösterge x'i gösterdiğinde tankerdeki benzin miktarı. Mesela örnek vermiş f3. Şimdi 3'ü gösterdiğinde gösterge ne kadar benzin olduğunu söyleyecekmiş bana. Şimdi neydi bu? Kaç dilim geldik buradan buraya? 4 dilim. O zaman 16 dilimden bir dilim 1 tona denk geliyordu. 16 dilimden 4 dilim harcandı. 3'ü gösterdiğinde demek ki 12 var. 2'yi gösterdiğinde demek ki 8 var. 1'i gösterdiğinde 4 var. 0'ı gösterdiğinde 0 var. Bu kadar. Şimdi G10. G'ye bak şimdi.
Burası önemli. T'inci dakikada göstergenin gösterdiği sayı. Yani mesela 5 dakika geçtiğinde nereyi gösterir? 1 dakika geçtiğinde nereyi gösterir? O mantık bu. Bir kere her dilim için 2 dakika geçiyor muydu? O zaman 10 dilim için, örnek için bakıyorum. 10 dilimde yani 10 dakikada kaç dilim gidecek? 5 dilim gidecek. O zaman 5 dilim gidecekse 3'ten bir önceki değil mi şurası? O hangi sayıya denk gelir ona bak şimdi. Şimdi bizim 4'tü. Her dilimin 1 bölü 4 değil mi? 4'ten 5 tane 1 bölü 4 geri, geri gidecek o zaman. Tamam mı? Yani 16, 5'i gitti, 11 bölü 4. Örneklerim bunlar. Şimdi F1 ile G20'nin çarpımını istiyor. Hadi F1'i bulalım. Fonksiyonları anladıysan gerisi kolay. F1 gösterge 1'i göstersin kardeşim diyor. Şimdi bu 1'i gösterdiğinde ne kadar yakıt olduğunu söylüyordu. 4 burada boşaldı, 4 burada boşaldı, 4 burada boşaldı. 4, 8, 12 boşaldı, 16 vardı. O zaman F1 dediğim 4'tür. Burası bitti. Şimdi G20, 20 dakika sonra gösterge nerede olur diye soruyor. Ne yapıyorum? 2 dakikada bir dilim iniyorsa 20 dakikada kaç dilim gidecek bu? 10 dilim gidecek. Hadi 10 dilim götürelim şimdi. Doluyken 4'ü gösteriyor. Her bir dakikada 1 bölü 4 kadar aşağı iniyor. 10 dakikada 10 bölü 4 kadar aşağı iner. O zaman çarptım 16. 10'u gitti. 6 bölü 4 oldu. Yani 3 bölü 2 oldu. Bunların çarpımlarını soruyor bize. F1 ile G20'nin. Buradan 12 bölü 6'dan 12 bölü 2'den sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. İyi anlarsan soruyu zor değil. Anlamazsan zor ama. Evet, şimdi dördüncü sorumuz. Bir sigorta şirketi Adem, Sıla ve Merve'ye hazırladıkları dosya sayısına göre prim verecektir. Tamam. Şirket çalışanları hazırladıkları dosya sayılarına göre aşağıdaki 3 çekmeceli dolaba bırakmaktadır. Tamam. Hazırladıkları dosya sayısı X, kazandıkları prim miktarı Y TL'dir. Tamam. Şimdi ne yapıyormuş? 30 ile 60 arasında dosya hazırlarsa buraya bırakıyorlarmış. İşte bu kadar prim alıyorlarmış. 60 ile 80 arası hazırlarsa buraya bırakıyorlarmış. Y kadar burada prim alıyorlarmış. Bu mantık bu. Şimdi Adem, Sıla ve Merve. Diyor ki Sıla Adem'den 20 tane dosya fazla hazırlamıştır diyor. O zaman Adem'in hazırladığı dosya sayısına x dersek Sıla Adem'den 20 tane fazla dosya hazırlamıştır diyor. 20. Hazırladığı dosya sayısı bu. Devam ediyorum okumaya. Merve Sıla'nın hazırladığı dosya sayısının iki katından 20 eksik. Merve Sıla'nın hazırladığı dosya sayısının iki katından 20 eksik dosya hazırlamış. Ve üçünün hazırladığı dosya sayıları toplamları kaçmış arkadaşlar? 200. Toplayıp hepsini eşitliyorum. Neye şimdi? 200'e. Artık işim bitti. X'i bulduğum zaman her şey yolunda. X burada var.
Artı x burada x artı 20 var. Şurayı düzenleyelim. 2x artı 40 burası. 2x artı 40. Yanında ne var? Eksi 20'miz var. Eşittir kaça? 200'e. Hadi bakalım. 1x, 2x, 4x. Burası 4x. Şu 20'ler birbirlerini götürdü. Artı 40. Eşittir 200. 40'ı karşıya attım. 4x eşittir 160. O zaman her iki tarafı 4'e böldüğümde x eşittir kaçtır? 40'tır. Aldıkları toplam prim miktarını istiyorum. Şimdi o zaman bu 40 tane dosya hazırlamış. Bu 60 tane dosya hazırlamış. 40'ı yerine yazdığım zaman 40, 60, 2 ile çarptım 120, 20'si gitti 100. Şimdi aldıkları primlere bakalım. Artık bir parçalı fonksiyon sorusu oldu. 40 bu aralıkta olduğu için 40'ı burada yerleştirdim. 40 artı 20'den 60 lira bu aldım. Artı 60 eşitlik aşağıda olduğu için aşağıdakini kullanacağım. 60'ı yerine yazıyorum. 60 ile 2'yi çarptım 120. 20 ile topladım 140. 140 lira Sıla para aldı. 100 hangi aralıkta arkadaşlar? Aşağıdakinde eşitlik burada var. O zaman en aşağıda da 100 yazıyorum. 100 ile 3'ü çarptım 300. 30'u gitti. 270 lirada sonuncu aldı. Bunları topladığım zaman 200 buradan geldi. 470 lira oldu toplamları. Sorumuzun cevabı Edirne. Tamam mı? Bak önce ne kadar iş yaptıklarını bulduk. Ondan sonra iş parçalı fonksiyona dönüştü. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet, 5. sorumuz yine grafik sorusu arkadaşlar. Dikkat edin şimdi. Tek çift fonksiyon grafiği sorusu da karşına gelebilir. Sınıfta oynanan oyunda 4 parçadan oluşan yapbozun bazı parçaları koordinat sistemindeki bölgelerde döndürülmeden kenarları eksenlere gelecek şekilde yerleştirilecektir. Döndürme yok. Sadece yerleştirme yapacağız. Öğrenciler aynı yerleştirmeleri yapıp oluşan fonksiyonlara isimler vereceklerdir diyor. Şimdi Yavuz şöyle yapmış. İkinci parçayı koordinat sistemini çiziyorum şimdi. İkinci parçayı birinci bölgeye yerleştirmiş. İkinci parçayı aldım, birinci bölgeye yerleştirdim. Tamam. Dördüncü parçayı ikinci bölgeye yerleştirmiş. Tamam, onu da böyle yapmış. Yerleştiriyor. Şimdi o zaman bak Yavuz'un fonksiyonu y eksenine göre simetrik olduğu için y x nasıl bir fonksiyondur? Çift. Bununki tamam. Şimdi Dilara ne yapmış ona bakalım. Üçüncü parçayı ikinci bölgeye yerleştirmiş. Üçüncü parçayı aldım. İkinci bölgeye yerleştirdim böyle. Sonra dördüncü parçayı dördüncü bölgeye yerleştirmiş. Dördüncü parçayı da dördüncü bölgeye yerleştirmiş böyle. Bak nereye göre simetrik bu? Orijine göre simetrik. O zaman bunun fonksiyonu tek fonksiyondur. Celal birinci parçayı üçüncü bölgeye yerleştirmiş. Çizelim yine. Celal birinci parçayı üçüncü bölgeye. Aldık birinci parçamızı. Üçüncü bölgeye koyduk şöyle.
İkinci parçayı birinci bölgeye, ikinci parçayı birinci bölgeye koydu. Tamam. Yine orijine göre simetrik olduğu için Celal'inki de tek fonksiyon oldu. Metine bakalım, son işlemimiz. Son işlemimiz. Aldık bunu. Ne diyor? Birinci parçayı birinci bölgeye yerleştirsin diyor. Birinci parçayı aldım. Birinci bölgeye yerleştirdim. Üçüncü parçayı ikinci bölgeye koyduk. Üçüncü parçayı ikinci bölgeye koyduk. Bakın y eksenine göre simetrik oldular yine. Y eksenine göre simetrik oldularsa bu fonksiyonda yine nasıl bir fonksiyon? Çift. Şimdi aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Yx çifttir. Doğru. Cx artan bir fonksiyondur. C şu Celal'in çizdiği değil mi? Yok, Celal'in çizdiği şuydu. Evet, artan bir fonksiyondur. Bakın doğru. Şimdi mutlak değer Cx eşittir yx'e demiş. Bak Cx buydu. Cx'in mutlak değerini alırsam alttaki grafik nereye katlanacak şöyle? Yukarı katlanacak şöyle. Cx'in mutlak değeri yx'e, Yavuz'un grafiğine eşit oldu. Doğrudur. Dx tek fonksiyondur diyor. D hangisiydi? Şuydu dx. Evet, orijine göre simetrik olduğu için tek fonksiyondur dx. Bu da doğru. Şimdi mx eşittir mx eşittir eksi dx. Eksi dx. Şimdi eksi dx demek fonksiyonu eksiyle çarpmak demek. Dx'i eksiyle çarparsak alttaki nereye gelecek? Alttaki yukarı, yukarıdaki aşağıya. Yani şu şuraya çıkacak şöyle. Şu da ne yapacak? Şöyle aşağı inecek. Şöyle bir grafik olmuş olacak bu da. Bakın şimdi o zaman eksi dx mx'e eşittir diyor. Mx hangisiydi? Sonuncu. Bak yeşil olanın bununla hiçbir alakası yok. Bu sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Güzel sorular, dikkat edin. Evet, 6. sorumuz yıllar önce benzeri, çok benzeri üniversite sınavında soruldu bu sorunun. Ters fonksiyonun mantığını bilmenizle alakalı güzel bir soru. D noktasının ordinatı K diyelim oraya. Aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir diyor. Bakalım. Fm, F fonksiyonu bu. Fm burasıdır. Alakası bile yok. Şimdi G'nin tersi M. Şimdi bir kere G fonksiyonunda G'nin tersi M denilen şey neresidir? Bir kere nedir bu? H, G'nin tersi M. Yani sonucun M olduğu yeri istiyor. Burada sonucun M olduğu yeri bilmiyorum bile. Yani bu şekilde bir başlangıçla sorunun cevabı gelmez. Şimdi buna bakalım FM. FM buraya gitti. A diyelim buraya. Tamam, şurası A. Şimdi G'nin tersi A.
G'nin sonucu A olan yer. Sonucu A olan yer kimin? G'nin. Geldim buraya. Buraya B diyelim. Şimdi şurası B yaptı. Sonra HB oldu. HB'ye bakıyorum. HB ne eşit? K'ya eşit. Evet. 6. sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Tamam mı? Yani burada o fonksiyonların arasındaki geçişleri güzel bir şekilde yapman gerekiyor. Güzel soru. Evet, şimdi geldik 7. sorumuza. Eksi 12 6 kapalı aralığından R'ye tanımlanan y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Hangileri doğrudur diyor. Dikkat edelim şimdi. Fx bölü 3 fonksiyonun tanım kümesi. Şimdi içeri yapılan işlemde ters hareket oluyordu. Tanım kümesi 3'e bölmek demek, x'i 3'e bölmek demek. Tanım kümesini 3 ile çarpmak demekti. Ayrıntısıyla anlattım bunları. Hatırlamayanlar baksın. 3 ile çarpacağım. O zaman bunun tanım kümesi neredeydi arkadaşlar? Eksi 12 ile 6 aralığıydı. 3 ile çarparsam bunun tanım kümesi ne olur arkadaşlar? Eksi 36 ile eksi 36 ile 18 aralığı olmuş olur. Bu doğrudur. Tamam. Hemen ikinciye bakalım şimdi. İkincide ne yapmış? Fonksiyonu 3 ile çarpmış. Sonuçları değiştiriyordu değil mi bu? Şimdi görüntü kümesi hangi aralıktaydı bu fonksiyonun? En küçük nereye kadar inmiş? Eksi 4'e kadar inmiş. En büyük nereye kadar çıkmış? 9'a. Yani görüntü kümesi fx'in bu. O zaman 3 ile çarparsak bunun sonucunu, o zaman sonuçlarım da 3 ile çarpılır. Yani yeni görüntü kümem eksi 12 ile 27 aralığında olmuş oldu. Bu da doğru. Şimdi demiş ki y eşittir f mutlak x. Mutlağını alınca fonksiyonun grafiğinin x ekseninin altında kalan nereye katlanıyordu? Yukarı. Şunu şöyle yukarı katlıyorum. Bakın grafiğim şöyle oluyor. Burası yok artık. Daima artandır diyor. Bakın burada artan tamam ama azalan olduğu bölge de var. Daima artan değildir. Bu gitti. F eksi fx fonksiyonunun en küçük değerinden bahsediyor. Eksi fx fonksiyonu ne demek? Bir fonksiyonu eksiyle çarptığınız zaman x eksenine göre neyi alınıyordu? Simetri. Yani yukarıdaki aşağıya, aşağıdaki yukarı geliyordu. Yani grafik şöyle olacak o zaman. Yukarıdaki aşağıya indi. Aşağıdaki yukarı çıktı. Bakın siyahla çizdiğim grafik oldu. En küçük değeri nereye gelmiş olur arkadaşlar o zaman? Şurası 9'lu. Eksi 9'a gelmiş olur. Bu da yanlış olmuş olur. 1 ve 2 doğru. Sorumuzun cevabı nedir arkadaşlar? Bursa'dır. Tamam mı? Bak bu kısımlara hakim olman gerekiyor. Bunlara hakim olursan fonksiyon uygulamaları dediğimiz kısım senin için hikaye olmuş olur. Tamam. Haydi bakalım.
Dikkat edin, çok güzel soru bu da. Sınavda karşına gelmeye aday sorulardan bir tanesi. Eksi 3 aralığında fx ve gx fonksiyonların grafikleri verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Fx ve gx çift fonksiyonlardır. Şimdi bakıyorum. Tanım aralığı eksi 3 ile 3 aralığında ikisi de y eksenine göre simetrik mi? Simetrik. İkisi de çift fonksiyonlardır baba. Burası tamam. Şimdi dikkat et. Fx eşittir eksi gx denkleminin çözüm kümesi 2 elemandır. Eksi gx ne demek? X eksenine göre neyini almak demek? Simetrisini almak demek. O zaman eksi gx bak tam 1'e 1'den 1'e 1'den başlayacak. 1, 2, 3, 4'e kadar 1, 2, 3, 4'e kadar şuraya kadar çıkacak. Bak eksi gx dediğim şudur. Kaç yerde kesiyorlar canım? Söyle bana. İki yerde kesiyorlar. O zaman iki yerde kesiyorlarsa çözüm kümesi iki elemanlıdır. Doğrudur. Bu doğru. Şimdi sildim. Diyor ki fx eşittir gx artı 5'e diyor. Şimdi fx eşittir gx artı 5'in çözüm kümesini istiyor. Şimdi bak bunu 5 birim yukarı kaldırmanı istiyor gx'i. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman gx buradan geliyor. Nasıl gidiyor gx? 3'te 3 gidiyor. Eğimi 1 olacak şekilde. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bak 3'te 3 gidiyor. Tam böyle, tam böyle. Gördün mü? Tam burada dahil oldukları için orada kesiştiler. Burada kesiştiler. Çözüm kümesi 3 elemandır. Bu da doğru. 8. sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Güzel sorular var. Dikkat et. Evet, şimdi fonksiyonların sınava hazır ol testlerinde son bir testimiz kaldı. Orada daha bomba sorular var. Çok güzel sorular var. Çok orijinal sorular var. Güzel çalış, olur mu? Kendine iyi bak. Bay bay.